Önce bir niyet ile başlayacağız arkadaşlar. Bakın Gazze ve Filistin'i oradan görebilirsiniz. Çalışma esnasında e, arada bakabilirsiniz veya gözünüzün önüne getirebilirsiniz. Evet, derin bir nefes alalım. Ey kalpleri birleştiren, sevgiyle dolduran Yüce Rabbimiz. Bugün Filistin'deki kardeşlerimizin acısını merhametinle, şefkatinle, şifalandırmanla, dindirmene, o acıları dağıtmana, açlığa, susuzluğa, üzüntüye, umutsuzluğa, mateme merhem olmana, bombaların gölgesinde korkuyla titreyen çocuklara, kadınlara güvendesiniz hissini yüreklerine kazımana, bu zulmü durdurmana, onlara bir ekmeğin sıcaklığını, bir su damlasının ferahlığını, bir annenin evladım diye sarılışının huzurunu ulaştırmanı, bize de yardım eli uzatma cesareti, adalet için durmaksızın konuşma ve dua etme sabrı ve güçlü, sevgi dolu bir yürek vermene niyet ediyoruz ya Rabbim. Ve şimdi derin bir nefes alın lütfen. Ve sakince verin. Bir derin nefes daha alın. Sakince verin. Siz derin bir nefes daha alırken yukarıdan Yaradan'ın bir nurunun, inci mavimsi ışığın, pırıl pırıl bir ışığın yavaşça ve sevgiyle sana yaklaştığını hisset. Ve şimdi tam şefkatle başının tepesinden içine girsin. Ve bu güzel sevgiyi, nuru hisset içinde. Büyük bir huzur duygusu kaplasın seni. Hisset huzuru ve rahatlamayı. Şimdi büyük bir güven ve huzur duygusu içerisindesin. Bu nur enerjisi bir çağlayan gibi sana akmaya devam ederken başının içerisinde alnının ve başının tam ortasındaki epifiz bezini doldursun. Ve şimdi bu epifiz bezinin pırıl pırıl parlamasına, nurla dolmasına izin ver. Derin bir nefes al. Şimdi tüm başın, beynin, sağ ve sol beynin, gözlerin, kulakların, burnun, genzin tamamen bembeyaz ışıkla dolsun. Hisset bu ışığı. Karıncalanabilirsin, üşüyebilirsin, yanabilirsin, belki hiçbir şey hissetmeyebilirsin. Sadece hayal et. Ve şimdi bu güzel enerji aşağıya doğru, boynundan aşağıya aksın. Ve göğsünün ortasındaki timus bezine gelsin. Timusunu doldursun, temizlesin, arındırsın. Tüm omuzlarını sarsın. Ve aşağı doğru, kalbine doğru insin. Çağlayan gibi aksın kalbine. Kalbini temizlesin, arındırsın, şifalandırsın ve doldursun.
Şimdi bu inci mavimsi ışık bütün vücudunu doldursun. Hisset. Ve şimdi burada bir niyet edeceğiz. Benden sonra tekrar et lütfen. Yüce Rabbim, bu güzel nurunla dengelenmeye, hizalanmaya, enerji alanımdaki çöplerin koşulsuz sevgiye dönüşmesine ve fiziksel bedenime enerji doldurmaya, gücümün artmasına, temizlenmeye ve arınmaya niyet ediyorum. Ve akışa bırak kendini. Hisset şimdi. Tüm vücudunun pırıl pırıl bir ışığa dönüştüğünü hisset. Ve şu an enerjinin arttığını, bu ışığın dışarıya doğru taşarak tüm auralarını doldurduğunu hisset. Bütün aura alanlarını doldursun, enerji alanlarını doldursun. Ve bulunduğun oda pırıl pırıl bir ışığa dönüşsün şimdi. Derin bir nefes al ve sakince ver. Şimdi Filistin için çalışmamıza başlıyoruz. Bir niyet edeceğiz. Benden sonra tekrar et lütfen. Her şeyi yaratan Yüce Rabbim, altın alev foton enerjisini tüm Filistin üzerinde, Gazze'de bir enerji topu olmasını ve oradaki tüm acının, negatif enerjilerin, üzüntünün, ağlama ve çığlık seslerinin, bomba seslerinin, umutsuzluğun, savaşın acımasızlık duygusunun, merhametsiz olma zorunluluklarının ve tüm bunlara neden olan tüm negatif enerjilerin bu topa çekilerek senin koşulsuz sevgi alanına, kaynağa gönderilmesini talep ediyoruz. Bu altın sarısı top tüm bunları bünyesine çeksin ve tüm alanı temizlesin. Saldırı emri almış İsrail askerlerinin ve komutanlarının kalbindeki merhametsizliği, akıl tutulmasını, acımasızlıklarını, kötülüklerini ve yaydıkları tüm negatif enerjiyi temizlesin, kaynağa göndersin Rabbim.
Şimdi tüm Filistin'in ve Gazze'nin üzerinde sapsarı bir ışığın top olarak geldiğini düşünün. Kocaman bir ışık tüm ülkeyi kaplasın ve tüm Gamze'yi, Gazze'yi kaplasın ve saat yönünün tersine döndüğünü hayal et. Şimdi sanki ülkedeki, Gazze'deki bütün bu söylediklerimiz, bütün bu umutsuzluklar, bütün bu negatif enerjiler simsiyah bir bulut gibi çekilsin. Hisset ve topun, topun içerisine girsin. Top onların hepsini çeksin. Hisset. Şimdi bu işlemi izlemeni, takip etmeni istiyorum. Bu arada lütfen en az üç tane ayet kürsüsü okuyun. Bir müddet bekleyeceğiz ve herkes izlesin. Oradaki acıların, ağlayan kadınların, ağlayan çocukların acılarının çıktığını hissedin. Bütün topraklardaki huzursuzluğun bu topa çekildiğini, bütün acıların, bütün ağlama ses frekanslarının, tüm yankıların bu topa çekildiğini hissedin. Hisset. Evet, istediğiniz duayı okuyabilirsiniz. Topun döndüğünü hisset ve topun dönmesi tamamlandığında işlemin tamamlandığını anlayacaksın. Evet, evet, işlem çok güzel devam ediyor. Hatta tamamlandı. Ve şimdi bembeyaz bir girdabın, bir hortumun, bir beyaz enerjinin bu topu alıp koşulsuz sevgiye gönderdiğini hisset. Ya da topu fırlat gitsin yukarıya. Koşulsuz sevgiye gönderelim topu. Evet. Evet, gör topu. Topun tamamen gittiğine emin ol. Ve şimdi yukarıdan yeni bir enerji gelecek. Birazdan Filistin ve Gazze'nin morfogenetik alanında bir çalışma yapacağız sizinle.
Bembeyaz bir ışığın şu anda oraya aktığını düşünün. Ve şimdi niyet edelim. Benden sonra tekrar edin lütfen. Her şeyi yaratan Yüce Rabbim, Gazze'nin ve tüm Filistin'in morfogenetik alanına kodlama yapmaya niyet ediyorum. Senin iznin ve onayın ile sağlığı, huzuru, adaleti, güven içinde olmayı, barışı, umut ve neşe içinde yaşamaya izinli olma duygularını, merhametli olmayı, insani bir tavır sergileyerek Filistin'e ve Gazze'ye karşı sevgi ve şefkat hislerini ve duygularını bu alana kodluyorum ve mühürlüyorum. Kabul et ya Rabbi. Şimdi, evet şimdi ellerinizi sanki İsrail ve Gazze'ye tutuyormuş gibi tutun arkadaşlar. Haritaya doğru döndürün ve ellerinizden bembeyaz bir ışığın, koşulsuz sevginin enerjinin oraya aktığını hissedin. Tüm Gazze ve Filistin topraklarına aksın. Ve şimdi İsrail askerlerinin kalbine ve üstlerine sevgi ve merhamet, şefkat duygularını hissederek yaşamaları ve savaşmamaları için alanlarına koşulsuz sevgi akıtın. Kalplerine koşulsuz sevgi akıtın. Tüm bunları tüm alana yayın. Evet, şimdi gökyüzünden pırıl pırıl bembeyaz bir ışık oraya akıyor. Tüm Filistin'e ve tüm Gazze'ye ve her birimizin ellerinden aynı şekilde koşulsuz sevgi akıyor oraya. Bütün bu güzel duyguları oraya kodluyoruz ve mühürlüyoruz. Teşekkür ederiz. Oldu, oldu, oldu. Ve şimdi gökyüzünden gelen bu bembeyaz pırıl pırıl enerjiyi her birinin Filistin'de ve Gazze'de yaşayan her bir kişinin etraflarında masmavi bir kalkan oluştursun. Her birinin etrafına gönderdiğiniz enerjiyi birer mavi kalkana dönüşsün. Hissedin ve görün. Ve tüm ülkenin etrafında masmavi kalkan oluşsun. Her türlü negatif enerjiden, kurşundan, kazadan, esir olmaktan korunsunlar. Açlıktan, susuzluktan korunsunlar. Düşmana görünmez olsunlar.
Ve siz bunları sadece seyrederken küçük bir dua daha yapalım ve onları Yaradan'ın merhametli, şefkatli ellerine bırakalım. Ey dayanağı olmayanların dayanağı olan Allah'ım! Ey sığınağı olmayanların sığınağı olan Allah'ım! Ey zayıfların koruyucusu, helak olanların kurtarıcısı, en büyük umutların sahibi, ey aziz, ey cebbar, ey kudret sahibi olan Allah'ım! Sana zayıflığımızı, acizliğimizi şikayet ediyoruz. Allah'ım, ey dualara cevap veren, ey korkanların emniyeti olan Allah'ım, Gazze'deki kardeşlerimize yardım etmeni diliyoruz. Filistin'deki kardeşlerimizin hepsine yardım et. Şu anda dünya üzerinde savaşta aciz kalmış, esir kalmış, zorda kalmış herkese yardım et ya Rabbel Alemin. Gazze'deki kardeşlerimize yardım et. Ama Allah'ım onların sıkıntısını gider. Bir an önce ferahlık nasip et. Allah'ım düşmana karşı oklarını isabetli kıl. Sayıca az da olsalar güç ver. Zaferi onların lehine çevir en iyi, en yüce şekilde. Çünkü sen her şeye kadirsin. Meleklerinle ve rahmetinle onları sarıp kuşat Allah'ım. Af ve inayetinle onları koru. Onların sırtını güçlendir. Kalplerine sebat ver. Onlara huzur, barış, güvenlik ve iman indir. Kalplerine nur, kulaklarına nur, üstlerine, altlarına, sağlarına, sollarına nur ver. Masmavi koruma kalkanlarınla koru onları ya Rabbi. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Onları senin şefkatli ve merhametli ellerine bırakıyoruz ya Rabbel Alemin. Sana teslimiz. Biliriz ki her şeyden haberdarsın. Teşekkür ederiz Allah. Şimdi ellerinizi çekin arkadaşlar. Ve kendi kalbinize ellerinizi koyun. Ya Rabbi, kalbimden ettiğim bu duaları kabul et. Senin varlığın her şeye yeter. Ruhum için teşekkür ederim. Bu güzel yaşam için teşekkür ederim. Yaşamı daha da güzelleştireceğin için teşekkür ederim. Ve şimdi derin bir nefes alın. Kendi alanınıza dönün arkadaşlar. Onları Rabbimin şefkatine bırakıyoruz. Her zaman eli üstlerinde, hiç merak etmeyin. Her şey en iyi şekilde olacak.